Yakın bunu büyücü.
Ne oldu?
Şaşır. Şaşır.
Oo.
Şakır.
Attı bize ya. Ateş attı bize.
Şapır. Şahsi. Hoş geldiniz Tekirdağ Bakanı.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Yani çok beğenmedik Tekirdağ. İlk yer güzeldi.
Neyini beğenmedin?
<laughs>
<laughs>
290 liraya mis gibi köftemiz var.
Anladım abim.
İstanbul'daki her yerden iyidir.
Anladım abi. O mekan neredeydi sahildeki? Balık.
Tekirdağ sahilde bir mekan, hepsi kazıkçı onun. Sahilde bir şey
Tekirdağ merkez sahil mi?
Süleymanpaşa.
Anladım. Süleymanpaşa'yı biliyorum. Biz burada kilitlendik bu arada. Davul diyelim. Davul olmaz, L'miz yok çünkü. Davut diyelim.
Davuk.
Tavuk.
Davuk.
Davuk.
Merhaba.
Olmaz. Merhaba.
Eyvallah.
Merhaba.
Merhabalar. Çanta diyelim. Çok güzel. İkinci A'mız var. İkinci A'mızın yeri T'nin olduğu yer. N'nin yeri de ne?
Namaz. Namaz. Allah kabul etsin.
Namaz.
Evet.
Tamam, N'nin yeri son.
Buna
Anla bitiyor. Zaman.
Yavan.
Tamam.
Anan mı? Ne?
<chuckles> Anan <laughs>
Tamam.
Yapan.
Ne?
Yar.
Yaran.
Yayan.
<laughs> Ney?
Yaran.
Yayan
Yaran.
Yan,
yayan.
Ya.
yan, yan, yan.
Yan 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 yan.
Yan yan.
Yan değil yan yan.
Yarma eylemi. Yarmak.
Yayan yayan.
Delmek.
Yayan olsun ya.
Eş anlamlı.
<laughs>
Yayan olsun, yayan olsun. Yayan olsun. Yarma eylemi de olabilirdi bu arada.
Yaran kişi.
Yarma eylemi de mantıklı ama
Evet.
<chuckles>
Her zaman.
bunu biliyorsun. Söyle artık, bunu ezberledik.
Yaramamış deriz.
Tamam.
Grönland.
Hayır ya. Avrupa ülkesi de bu.
Tamam, çok yakınım.
Hangi şey?
Norveç, Kamboçya, Belçika.
Belçika. Ha gayret.
Şey ya,
Sırbistan. Sırbistan.
Sırbistan mı?
Sırbistan.
Yo yo, değil değil.
<chuckles>
O kadar.
Çok yakın ama dibindeyim.
Heh, başladım yine mesai yine sınır komşularımız
Ya, Hırvatistan var.
Montenegro.
savacak. Hayır şey değil ya.
Karadağ'ymış.
Öyle.
Hırvatistan değil.
Oğlum sessiz çok az geliyor Koray.
Hırvatistan Çapa'ya benziyor Koray. Aynı
Benim sesim mi az geliyor?
Evet abi, hep böyle yapıyorsun ya.
anda Koray dedik ya.
Allah kahretmiyor.
Benim bir şey değişmedi ya.
Türkiye mi ya?
<chuckles>
Abi nasıl Türkiye'ye en baştan basmadım?
Ben başta böyle girmedim.
Hep basarım normalde ya.
Var olsun.
Of.
Püh, yazıklar olsun bitti.
Ya, daha yakınlaştırayım mı yoksa?
Yok, çok iyisin şu anda, tamam mı?
Aha Final Fantasy.
Quantum Break.
Final Fantasy ya bu. Ama hangisi <chuckles>
Final Fantasy
Evet.
çıkmaz gibi.
bu.
7 Rebirth.
Değil.
En son çıkanı o diye. <chuckles>
Final Fantasy
Rebirth
Rebirth de değil mi en son çıkan?
Rebirth.
Rebirth.
7 Rebirth. Remake o zaman.
Abi uğraşmak istemiyorum yani. Doğru bildik bir tanesi işte.
Final Fantasy 7 Remake.
Final Fantasy 7 Remake hakikaten lan.
Harbiden 7 Remake.
Tamam. Guess the Game'le aramız nasıl?
O.
Aa, Mario.
Harika.
Bunda yokum.
Salla bu senin dönemin abi.
Çok piksel, çok piksel.
Nasıl ya, bizde bu kadar renk yok.
Abi Mario Kart ya.
Araba mı?
Mario Kart.
Hayır ya, Mario Kart'a göre de
Mario Kart kanka. Mario Kart 64.
Keyre değil mi bu?
Aa, Clash.
Crash. Crash'in yarış oyunu mu?
Crash'in yarışı aynen öyle. Crash Team Racing. Lan copy yaptım. Neyi copy'ledim? PlayStation 1 oyunu. Ben bunu oynamıştım. Sinemayla aramız nasıl arkadaşlar?
Yazak ya.
Yay.
Nasip de varsa.
Süper kahraman filmlerine... Bu ne? Bu siteye ne yaptınız lan? Aa. Süper kahraman film... Oğlum bu ne bu? Ben burada nasıl bulacağım?
Hayda. Eagle kapanmış bence.
En üstteki arcade. Ha.
Tam buraya.
Hadi bok kapanmış. At sen de tut işinden.
Arcade ne?
Kapanmış bence.
<laughs>
Ah be Koray be.
Abi ben süper kahraman filmlerine hakimim. Tekrardan hatırlatmak isterim. Bu Sallı abinin repertuarında olan.
Hı.
Çok ünlü bir film gibiydi ya. Tanıdık geldi şeyler. Başta orada filmin adı yazıyor. Mister'lı bir şey.
Neydi o ya?
Yalan söyleme Koray.
Mr.
Mavi yazıyla.
Sandman.
Oğlum o oyuncusudur ya. Niye filmin adı olsun?
Filmin adı o. Tam girişte jenerik. Bak bitişe de mavi yazmışlar kesin.
Bu o zaman. Vay canına.
Belliydi.
Vay canına. Posterlerle aramız nasıl? Ben genelde biliyorum hepsini. Biliyorum. Hızlı ve öfkeli.
O doğru.
Evet. İyi bildi.
Hızlı ve öfkeli gibi.
Hangisi ama?
3 adam var gibi. Yani 3 insan var yan yana. 3 insan. Altta da film yazıyor. Alaycı kuş. Mockingjay. Foxcatcher. Bunu da bilirsiniz kanka. Bunu da bilirsiniz yani. Netflix içerikleriyle aramız nasıl?
İzlemem.
Yok ya çok.
Oo çok
Masmavi.
masmavi yani. Bunu izlemiş birisi bunu bilirdi.
Görsek biliriz.
Ben bilemem. Swim. White Lines. Bunu biliyorsun
Evet.
Lines diyecektim de.
kanka. Bunu biliyorsun ya. Şimdi hatırladım ya. Tamam.
Beyaz çizikler.
Bir de Krono Foto deneyelim bakalım. Bugün rekor günü mü? 1921 İlk Dünya Savaşı.
On
Geç.
Oha.
Amerika. At var ama atlı Amerika.
Atla.
Papa var. Papa atı biniyor. Kovboylar söz konusu, bir tık eski böyle bir telefon kamera. Bu kamera biliyorsun. 90'lar kamerası bu. 90 80 mi?
90 hissettiriyor. 80 sonu gibi de bir havası var.
Yok ya.
O yüzden 89. Bok gibi oyun.
Ah be!
Tam rekora gidiyordum ya.
Ah be, doğduğum yılmış.
İlk Dünya 1904.
İlk dünya mı?
İlk Vidanjör 1924.
İlk vidanjörü bilmen de yani.
Ellerde telefonlar var.
Küçük ama telefonlar, farkında mısın?
Evet, pandemi öncesi gibi.
Ama o çok şey.
Pandemi öncesi mi? Dön geri kanka, deli misin sen?
Şöyle düşün,
2010'lara dön.
Küçük akıllı küçük tam.
1940'ta 1940'ta sonuç olarak pandemi öncesi değil mi?
Doğru.
Evet ama ben 2016'yı falan
Doğru.
<laughs>
kastettim. Küçük dokunmatik telefon.
Pandemi öncesine 2006 demezsin be yani ama. Bu <gasps> kadın adamın totişini elliyor burada.
16. Bence 12-16 arası bir şey bu.
<chuckles> Bence de o beyazlı kadının elindeki telefona bak. Bir tık daha yeni duruyor.
Hangi beyazlı kadın abi?
Şu renkli ablanın önündeki baksana. Bir tık daha yeni duruyor telefon.
Yani ben bu Peugeot'ları hatırlıyorum bu arada ya ama.
Tam 2016 civarları. 2016 civarları kokuyor.
Bu ne 2016 ya?
Bak tam pandemi
Bana ne 2016?
Pandemi harbiden pandemi öncesi.
öncesiymiş.
<chuckles>
Tamam ama yani. Cadillac.
1960 bu.
Araba o zaman üretilmiş.
1916 Anlaşması. Yok abi, bugün de olmuyor.
4.
Bir parola yapalım. Sonra gidelim.
Oley.
Cansu Uçankuş tarafından.
Yeah.
Türkiye'nin en iyi skor, bu en iyi skoruymuş. Şimdi bizi görsün.
Bravo. Bravo Cansu.
Cansu Yan çark
İzle. Günlük rekabetçiye basacağım. Yan ekrandakiler, tam ekrandakiler kanalımızın muhteşem tatlı botları. Eğer ki beni diyorsanız tam şu noktada chat'e bir skor yazar mısınız? Skor.
1.
Bir botlar bir ayıklansın, bir skorlar bir yazılsın. Şöyle bir bıngıldayalım, bir kendimize gelelim chat. Bir derin bir nefes alalım. <gasps>
Ayberk 3 nokta.
Rekabetçi günlük kapat ve başla. Gök bilimi.
Astronomi.
Astronomi.
Robot.
Erkek kümes hayvanlarının en iri ve en yaşlı olanı. Badullah abi.
Baba tavuk.
Hı.
Ne, baba kuş mu?
Bıdırık.
Babaç, babaç mıydı? Babaş mıydı? Neydi bu? Neydi bu?
Babaçtık. Baba ne?
Sala biliyorsun bunu, söylesene, bizimle o ilgilen. Başka şeylerle ilgilenme artık.
Başka şeylerle ilgileniyorum. Ne bu? Babaç.
Bir şeyi parlatmak için kullanılan kimyasal bileşik. Cila.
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 Kadro, kademe, basamak ve derecelerin yer aldığı liste. Ç.
Çetele miydi bu?
Çetele.
Yazıklar olsun size. Bir devletin başka devletlerle ilgili her türlü etkinliği hariciye. Bu nedir ya?
Dahiliye.
Dışişleri.
Dış. Gerçekleştirmesi zamana bağlı istek.
Evvel zaman içinde.
Kalbur zaman içinde. Emel. Süslü ayaklı Fener Watson.
Fenerbahçe.
<chuckles>
Hı hı.
Ben öyle deyince de iyice aklıma gelmedi.
Ali Koç.
Süslü, ayaklı fener.
Aa,
Fanus.
uzak bana giriş yaptırıyor.
Fanus. Otomobil ve bunun gibi taşıtların konulduğu üstü örtülü yer. Garaj.
Garaj.
Satrançta taş sürme işi. Hamle.
Hamle.
Bir yeri ele geçirme.
İstanbul.
<laughs> Fetih 1403. İstila.
İstila.
Değil, yazıklar olsun.
İşgal.
İşgal, işgal daha mantıklı.
Gerçeğin ne olduğunu tam olarak kestirememekten doğan kararsızlık. İşkil. Bu ne? Bunlar değişmiş ya.
Kaygı.
Bunlar yeni sorular. Kuşku.
Kıllanma.
Elektronikte erime noktalarını düşük metalleri tutturma işlemi. Lehim.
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 Bir işin yapılması veya bir borcun ödenmesi için tanınan süre.
Et.
Mühlet.
Ben onu yazamam. Mühlet mi?
Ette.
Hı.
Sona eren olay veya iş son sonuncu.
Nihayet. Nihai mi?
Evin bir bölümü oda. Kızgınlık, ışığı, şiddet, gazap, öfke. Atış yeri poligon. Samimi olmayan o doğru sayılır.
Ama
Yanlış yazdım. Samimi olmayan teklifli ciddi. Raconlu. Ama olmayan diyor samimi. Resmi. Garry Kasparov'un satranç.
Satranç.
Etkisi çok olan zorlu aşırı. Şok içinde kaldım.
Şiddetli.
Shit. Güzel sanatlarda üslup, stil, konsept, tarz.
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 Fikir, sanat ve endüstri alanlarında çok büyük bir gelişme göstermiş olan medeni, mütemeddin, uygar. İdrarın dışarıya atılmasını sağlayan ve idrar torbasından sonraki idrar yolu. Ülser. Üstün
Üreter miydi bu?
Üretra mı?
üretra.
Üretme.
Üretra.
Ya üreter ya üretra.
Ha.
İkisinden biri.
Kedigillerden kürkünden yararlanan çok yırtıcı hayvan. Vaşak mı bilmiyorum. Anı olarak alınan ya da verilen şey. Yadigar.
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 En yüksek nokta tepe. Zemzem.
Zirve.
Zirve.
3 yanlışımız var. Üçü de Sağlı abiye yazar. Çetele değil çizelgeymiş.
Bana mı?
İstila değil işgal, işgal etme, işgal etmekmiş.
Doğru. Doğru.
Poligonmuş. Poligon poligon doğru.
Polinom.
Poligonum.
O poligon. Poligon gon gon. Run tun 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 tun. Buzbuzdak param bitti. Çok mutsuzum chat ya.